Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Böyle bitmiş tenekelerimiz oluyor. Daha doğrusu işte salça, böyle barbunya tarzı şeyler. Bunları atmıyoruz ve bunları saksı yapıyoruz. Hemen başlıyorum. Şimdi ilk başta bunu bir kat böyle boyayacağım. Ama evde boya yoksa direkt işte taş ya da deniz kabuğu yapıştırabilirsiniz. Sonra bunun içine kumu, böyle çiçeğimi koyacağım. Büyüteceğim. Şimdi ilk başta boyuyoruz.
Yani bunu aslında boyamadan da yapabiliriz ama hani atıyorum taşları yapıştırdığımızda falan belli olmasın diye biz boyuyoruz böyle. Normal bir kat geçmeniz yeterli. Evde hangi renk boya varsa olur. Biz beyazdan yana şansımızı kullandık. Böyle bunu boyayacağız. Kuruyacak. Sonra taş ya da deniz kabuğu ya da sıra sıra yapıştıracağız.
Böyle bir kat sürdük. Şimdi taşı ya da deniz kabuklarını yapıştıracağız. Silikon tabancasıyla gösteriyoruz.
Şimdi şöyle bunu boyamıştım zaten biliyorsunuz. Şimdi deniz kabukları, taşlar böyle topladım. İlk başta mesela şöyle bir deniz kabuğuna şöyle şunu şöyle süreyim. Kenarlarını iyice. Bunu yapıştırıyorum. Bir taş süreceğim, bir deniz kabuğu, karışık karışık yapacağım. Sıra sıra böyle. Şimdi bu deniz kabuğu. Şimdi atıyorum mesela yanına şöyle bir taş. Bu taşı böyle süreyim. Sonrasında bir taş. Böyle karışık karışık yapalım. Böyle bunu iyice bitireyim, size tekrardan göstereyim. Böyle şekil A bitti. Yani şu aralar böyle görünüyor. Ben sık yapıştırmadım. Bunu böyle bir hemen hızlı hızlı yapayım, çekeyim, atayım dedim videosunu. Yani şuralar belli olmasını istiyorsanız daha sık aynı boyutta taşlarla yapabilirsiniz. Ya da böyle bir sprey boya, böyle bir cilayla parlatabilirsiniz. Böyle. Vallahi çok güzel. Atmayın ondan sonra salça konserve kutusu.